Herkese merhabalar. Bugün annemle beraber kurabiye yapıyoruz. Bu arada sizler de annenizle beraber kurabiye yapıyor musunuz? Bizim en sevdiğimiz kurabiye çift renk olan kurabiye.
Bugün kurabiyeyi Adasu yapıyor. Evet Adasucuğum. Al bakalım, başlayabilirsin. Çok pratik bir kurabiye arkadaşlar.
Önce bunu açmamız lazım.
Biz bu kurabiye malzemelerini hazırladık. Güzelce bir şekil verdik. Streç filmle sardık. Buzdolabında bir buçuk saat kadar beklettik. Şimdi Adasu bu kurabiyeleri güzelce...
Doğrayacağız.
Evet. Adasu şu kalın büyük bıçaklardan alabilir misin?
Tabii ki.
Ben de o sırada şundan bir tane çıkart kızım. Onu yerine bırak.
Koyalım.
Evet, şimdi kurabiyemizi size şöyle göstereyim ben. Hazırlamıştık biz zaten kurabiyenin. Eğer ki sizler de bu tarzda bu şekilde kakaolu iki renkli kurabiye seviyorsanız yorumlara yazın. Ben size tarifini severek paylaşırım. Adasucuğum, sana şu şekilde veriyorum anneciğim. Bu arada şöyle göstereyim sizlere. Aradaki renk ne kadar güzel olmuş değil mi Ada?
Evet, içi çok güzel.
Adasu, senden tek isteğim ne biliyor musun anneciğim? Bunları eşit miktarda doğraman. Bak bu gayet yeterli. Bu şekilde.
Tamam.
Şimdi sen bunları güzelce doğra anneciğim. Buraya da diz.
Bu yeterli o zaman.
Ben sana şöyle bir tane bırakıyorum. Bak buna göre. Adasu çok fazla böyle mutfağa girip de kurabiyedir, kektir yapmayı seviyor musun?
Evet.
Adasu eşit miktarda kesersen sevinirim. Tamam. Adasu kessen ben de bunları buraya yerleştireyim, böyle dizeyim.
Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı duruyor.
Evet, gerçekten renk model olarak çok güzel. Adasu'dan beklentilerimiz. Arkadaşlar sizler de böyle evinizde annenizle beraber kurabiyeler yapıyor musunuz? Ben Adasu'yu asla tek başına mutfağa bırakmıyorum. Evet, kesimler nasıl gidiyor? Size şöyle de göstereyim. Kurabiye zaten böyle on dakikada falan pişecek. Çok fazla kızarmasına gerek yok. on dakika fırında kalsa yeterli.
Evet, bunları da kestim. Şimdi tepsiye koyacağım.
Ben sana yardımcı olayım mı? Tepsiyi şöyle vereyim sana.
Okulda böyle kurabiye yapıp ben çok götürüyorum ve gerçekten çok güzel oluyor. Öğretmenlerime falan da veriyorum.
Harika oldular Adasu. Onları da şuralara falan sıkıştırabilirsin.
Şunu da keseyim.
Ve sonuncuları da.
Şöyle yan olarak istersen diz bunları da buraya.
Ay şu da çok tatlı durmuş.
<laughs> Hadi bakalım onu şuraya ayarlıyorum.
Tepsiye, tepsiyi şimdi fırına.
Ben açayım sana tepsiyi, sen.
Bak, bence çok güzel.
Oo, harika gözüküyor. Dakika tutalım. Bir alta, bir altı ada, bir altı. Aynen öyle, çok iyi. Hemen kapatalım.
Şimdi fırını kapatıyoruz ve evet.
on dakika beklesek yeter.
Evet, şimdi kurabiyelerimiz de pişti. Çok güzel kokuyorlar ve kızarmışlar. Hemen alıyoruz. Önce bunu kapatalım.
AdaSu gerçekten harika kokuyorlar. Ya rengi, modeli mükemmel.
Ay. Yani
Dikkat et eline. Direkt ben yavaşça götür.
direkt
Ocağa koy anneciğim. Hmm, AdaSu Şef'ten kurabiye şöleni.
çıtır çıtır.
Mükemmel. Nasıl gözüküyor ama? Göstersene arkadaşlara da.
Bir tane hemen.
Anneciğim şimdi yeme. Önce biraz soğusun.
Yok, göstermek amacıyla.
Bak şunu al annem. Bunun içine koyabilirsin ama şimdi değil.
Bunun içine koyalım. Ama biraz soğusun.
Önce bir aynen ilk, ilk bir sıcağı çıksın.
Çünkü şu an çok sıcak.
İstersen kurabiye kabının iç kısmına bir tane peçete koy anneciğim. Onları içine koyarız. Böyle katla, maksat nemini çeksin.
İlk sıcağı çıktı. Şimdi kurabiyeleri kavanoza koyacağım. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi tadım testine geçiyoruz. Bir tane size şöyle göstereyim. Bu şekilde son halleri. Hemen bakıyorum.
Sıcak sıcak.
Evet, gerçekten pamuk gibi ve çok güzel.
Bizim de, bizim de canımız çekti. Arkadaşlar sizlerin de kurabiye tarifleri varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun, like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.